Batik boyamayla hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Talha kanalımdasınız. Evet, başlayalım. Oh. Arkadaşlar ben hemen şunu şarj takayım, siz görüyorsunuz. Yiyor. Yemin ediyorum karanlıkta insan da farklı oluyor ya. Ha bu arada arkadaşlar Ramazan ayınız mübarek olsun. Tuttuğunuz oruçlar sevap olsun. Hemen biz telefonumuzu şarjımıza takalım. Evet, gör, duyduğunuz sesi de herhalde. Evet. Gelin arkadaşlar turuncuya boyayalım. Sevdiğim bir renktir. Siyah üzerinde çok iyi belli olur. Daha ayıcıklanmış adam ya. Ayıcıklanır mı ya? Alınır, alınır tabii. Bakın arkadaşlar ben hep sevmişimdir. Rastgele boya atacağım. Bin bir tane rastgele boya atacağım. Öyle güzel oluyor ki arkadaşlar. Şimdi çok kötü gözüktü değil mi? Siyahın bile bir faydası var. Düşünün. Evet. Bam. Yapıştır ve tamam. Nasıl? Bunu bir ressam yapamaz. Onu size söyleyeyim. Dın. Aa lan erkek miymiş bu? Aa unuttum lan ben. Bye bye. Ha, şart. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Tek bir renk acaba nasıl olur? Ana lan tar taktım ya. E, Aslı lütfen videoyu kapatır mısın? Oh, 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 oh. Harika. Devam ediyoruz. Babam seslendi. Hmm. Evet, evet, V I P. Hayır, V I P müşteri değilmiş. Sana şimdi sevgilini de beğenecek bir kot pantolon yapalım. Ben herkesi bilirim. Böyle siyah, çok güzel. Siyah renk güzeldir. Şimdi sizler Arkadaşlar düz bant. Daha deminki düz bant gördünüz değil mi böyle bildiğimiz kalın düz bant. Ama nedense tırtıklı çıkıyor. Oo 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 oo. Çıkartmalar. Uy. Oo, işte bu. İşte bu. Budur bu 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 işte bu. Bu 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 on beşinci gün tamamlandı. Oley! Hayır. Yeni bir güne başlıyorum. Yine yapacağım bir sürü. Devam edelim. Abla sana şöyle güzel yakışır bir şey yapalım. Bak mesela. Üstte sarı bu aralar çok moda. Tavsiye ederim. Alta pembe de bu aralar çok moda. Alt pembe diye dizi çıkartacaklar ya.
Altı nerede?
O kadar ya, o kadar ya. Altı, altı renginde dizi çıkaracaklar.
Anne hani dövmeci?
Uhu.
Altında altında. Bak uçta yakmıyor bak.
Din din din. Arkadaşlar ses yüzünden çok özür dilerim.
Bak yakmıyor bak.
Bir dakika. Evet devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar kola ve cips de beraberiz. Oo.
Hı. Abi çok güzel.
Ortasında güneş var sanki. Sarıyı gördünüz mü? Bu arada az para vermedi ya. Ya dede yaşlı başlı adamsın. Altın zincir gözlükler mavi sakala ne gerek var? Git torunlarına otur yoksa televizyon izle. Videoya devam ediyoruz. Arkadaşlar biri geldi. Tahmin edeyim Kadiman. Tahmin edeyim Kadiman. Kim o?
Hadi bak.
Ne dedim arkadaşlar ama ben ne dedim?
Efendim. Yok.
Ay bir şey
Hayır.
Ben ne dedim? Kadiman.
Bir şey yedim mi?
Hmm.
Evet vereceğim.
Arkadaşlar videomuza devam edelim.
Aşağı gel.
Hmm.
Anahtarların senin Asi'nin anahtarları.
Al bir de sana yakışır bir şey yaptım.
Asi indir bunu aşağı. Hemen bırak gel.
Evet.
Duydun mu?
Hmm.
Abin takımı
Evet. Hmm.
Tamam hadi ışık yanıyor hadi. Tamam.
Mavi ile siyah çok güzel bir kombin. Hmm. Ne dedim?
Tamam hadi.
Evet. Ha çok güzel ya. Çok güzel ya.
Abim.
Hmm.
Abi ya. Nerede telefon anne? Aa.
Arkadaşlar kusura bakmayın, kardeşim yine bağırıyor. Niye bağırıyorsun?
Aynen yarın İngilizce dersi on birde başlayacak mı?
Video devam ediyor. Turuncu, mavi, sarı seviyormuş. O dediğini yapalım o zaman. Evet. Hmm. Hmm. Evet işte güzel. Ben beğenmedim fazla ama. Ben. Benim de o iyiymiş, tamam. Boşver.
Ha.
Hmm. Hmm.
Ya.
Dırın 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 dırın.
Çekemezsin.
Müthişsin, müthişsin. Ama senin üzerinde biraz olmadı gibi. Her tamamlandı be. Hmm. O ne işe yarıyormuş?
Bunu görmedim.
Bakalım abi, on dakika olmuş. Ne çabuk geçiyor zaman ya. O kadar da durdurmuştum. Hmm. Abicim kalın bant yapıyorum. İki renk lazım buna. Neyse hadi. Heh, tamam. Tamam. Hadi be. Tamam. Çıkartma. <laughs> Hmm. Tırın, tırın.
Abi kaç kişi TikTokçu? Abi kaç kişi TikTok? TikTokçu?
Tırın. Arkadaşlar kardeşimin sözü yüzünden çok özür dilerim. Sesi yüzünden. <laughs> Bunu seçiyorum. <laughs> Adam çok şok olacak eminim.
Dokuz tane ya da çok.
Arkadaşlar.
Hmm, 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 hmm. Hmm. Hmm.
Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı, bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Ben Allah, takipte kalın. Hoş kalın, iyi geceler.